Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün e, BİM'den aldığım şöyle el feneri tanıtacağız. Ben çok istiyordum bunu almak. Şöyle köye gidiyor, şey yapıyoruz. Işık lazım oluyor böyle. Şimdi sizlerle birlikte kutu açılışını yapacağız. Arkadaşlar burada kamera, kameramanımız da maalesef
Arkadaşlar kendimi göstereyim.
kutu açılışımız. Şöyle herhalde bu el feneri ve evet şöyle el feneri.
Göstereyim.
Öyle bir şey. Şarj aleti. İçten şöyle bir şey çıktı. Kutunun dışında şey yapalım. altı farklı güç modu. altı yüz elli litre ışık şiddeti. üç saat kullanım veren kullanım. üç saatte yani şarjı bitiyor. bin iki yüz, bin iki yüz miliamperlik batarya, Type-C giriş şarjı, kolay tutuş. Hocam bir de şurada bir power bank şeyi var özelliği. İşte böyle. Şimdi paketimizden açalım şöyle. Allah, direkt açıldı yanlışlıkla. Şöyle açalım paketimizden. Dış görünüşü böyle. Aa, burada güneş enerjisi varmış yani. Elektriksiz bir ortama gittiğinizde şuradan herhalde bir buradan dışarıda ediliyor. Buradan da telefondan e, şey power bank özelliği. Burada şarj göstergesi herhalde böyle, Allah, böyle açılıyor. Gücü böyle. Bir tane kısma modu. Bir tane çakarlı. Yanında bir tane var. Bir tane daha kısma. Bir tane şöyle kırmızı. Böyle. Şurada bir güneş enerjisi var gene. Şöyle kafası herhalde şunları takmak gerekiyor. Bir de şunları açalım. Herhalde şunlar şöyle kafalar. Öncelikle herhalde şunları takmak lazım. Bir bakayım. Evet. İlk şunu şöyle takıyoruz kafasına. Böyle. Herhalde şunları da şuraya takıyoruz. Tamamdır. Şöyle herhalde. Ulan düştü. Bir saniye. Ben niye düşünüyorum? Galiba bir aksaklık çıktı. Ben tam takamadım. Çok alışık değilim. Şöyle kırmızı ışık veriyor. Böyle bir tane şöyle aydınlatma. Yanlarda aynı şöyle kırmızı ışık veren. Bu kırmızı şöyle. Gördüğünüz gibi. Mavi var. Bu maviyi gösteriyor. Bir tane böyle sarı var. Acaba önden şu üçünü birleştirip de yapsak yeşil mi çıkar? Ve evet, yeşil çıkıyor. Bununla bunu deneyelim bir de. Mor pembemsi bir şey. Kırmızı ile sarıyı deneyelim.
Öyle. O da çok güzel. En çok sevdiğim renk bu oldu herhalde. Kırmızı ile şey denedik. İşte arkadaşlar tanıtım videosu böyleydi. Type-C girişli şarj aletleri. Şurada şarj göstergesi var. Ben beğendim açıkçası. Kullanımlık şey ve açması da çok güzel. Böyle silah gibi şurada şöyle basınca direkt açılıyor. Çok rahat da elde tutuş özelliği var, çok güzel şöyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Baş